Zamanında bir sözüyle ya da yaptığı enteresan davranışlarıyla fenomen olan insanlar bir anda unutuldu. Sosyal medyanın hayatımıza girmesiyle bizim de dijitalleşmemiz bir oldu. Hayatımızı çokça etkileyen sosyal medya birkaç fenomen ile tanışmamızı da sağladı. Fakat bu fenomenlerin bazıları hayatımızdayken bazıları ise bir anda gelip gitti. Kimisi tek bir sözüyle fenomen olurken kimisi ise sosyal medyada tuhaf hareketleriyle insanların dikkatini çekerek fenomen olmuştu. Fakat hepsinin ortak bir özelliği var. O da şöhretlerinin kısa sürmesi. İşte bir dönem popüler olan sonrasında ortadan kaybolan fenomenler. 1. Köksal Baba. Köksal Bektaşoğlu 1975 yılında Trabzon'da doğdu. Bektaşoğlu ailesindeki diğer kişilerde görülmeyen ve henüz teşhis edilmemiş bir gelişim bozukluğuna sahipti. İnternetteki varlığı Süleyman Köse ile Bektaşoğlu'nun diğer arkadaşlarının kendisini 2008 yılında çekmesiyle başladı. Köse'nin ilk başta kendi kişisel sayfasında paylaştığı videolar daha sonra Bektaşoğlu için oluşturulmuş bir sayfada paylaşılmaya başlandı. Özellikle Richard lakaplı Necati Kekeş ile kavga ettiği videolarının paylaşılması ile tanınmaya başlandı. 2. Filozof Atakan. Sosyal medyada yayınlanan bir video ile tanınan Atakan Kayalar, küçük yaşta olmasına rağmen felsefe kitaplarına olan ilgisi ve söylemleri ile Twitter'da Filozof Atakan olarak anılmaya başlandı. Türkiye'nin gündeminde yer alan Filozof Atakan ve annesi Doğan Haber Ajansı muhabirine açıklamalar yapmıştı. Küçük yaşına rağmen birçok kitap okuyan Atakan adeta bir filozof gibi konuşuyordu. Annesine yaptığı hakaretle gündeme oturmuştu. Sosyal medyada bu hakaretiyle linç yiyen Atakan tamamen gündemden düştü ve ortadan kayboldu. 3. Tabut dansçıları. Grubun lideri Benjamin Aido başlangıçta normal bir tabut taşıma işi kursa da daha sonra ek ücret karşılığında dans ederek tabut taşıma hizmeti sunmaya başladı. Grup ilk olarak 2017 yılında BBC Ghana muhabirlerinin tabutla dans eden grubu konu alan bir haber yayımlamasıyla ilgi görmüştü. 2020 Mart ayının sonlarına doğru Astronomi adlı şarkının eşlik ettiği dans ederek tabut taşıdıkları bir klip YouTube ve TikTok gibi sosyal medya sitelerinde paylaşılmış ve bir internet fenomeni haline gelmişti. Tabut dansçıları cenazelerde ettikleri danslarla fenomen olmuşlardı. Bugünlerde artık onları görmek pek mümkün değil. 4. Zabaha kadar buradayız dayı. Sivasspor 19 Ocak'ta oynanan Süper Lig'in 18. hafta maçında Beşiktaş'ı deplasmanda 2-1 yenmişti. Maçın ardından Sivas sokaklarına çıkarak galibiyeti kutlayan taraftarlar arasında bulunan simitçi Ahmet Yaşin, "Sabaha kadar buradayız" demiş ve sözleriyle sosyal medyanın gündemine girmişti. Sivasspor Başkanı Yardımcısı Erdoğan Bozatlı tarafından dişleri yaptırılan Yaşin, kent merkezinde simit satmaya devam ediyor.
Çok sayıda kişi Yaşin'in yanına giderek onunla fotoğraf çektiriyor. Yaşin sosyal medyadan olabildiğince uzak durduğunu söylüyor. 5. Kaan Özdil. Günümüz popüler dijital platformlarından olan TikTok uygulamasında çekmiş olduğu videolar ve challenge'lar ile geniş hayran kitlelerine ulaşmayı başaran sosyal medya fenomeni Kaan Özdil, bu bilmem nereli olsa beğenirdiniz diyerek isyan ediyordu. Fakat onun da popülaritesi kısa sürdü. 6. Taksim Dayı. Taksim Dayı Muammer Topal 30 yıldır İstanbul'da yaşayan yaşlı bir amcamızdır. 30 yıllık İstanbullu Muammer amca hiç Taksim'e gitmemişti. Taksim Dayı sakız çiğnerken kendisine sorulan İngilizce sorulara kendisine özgü cevaplar verirken büyük bir hayran kitlesi toplamıştı. Taksim Dayı orijinal videosunun yanı sıra bir de remixleriyle sosyal medyanın diline düşmüştü. Bugünlerde artık Muammer amcamızı da görmek mümkün değil.